Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Harika bir çarşı gezisine annemiz ve çocuklarımızla beraber katılıyoruz. Bugün çok eğleneceğiz. Çocukları ilk önce parka bırakalım mı? Onlar orada eğlenirken annesi de birazcık alışveriş yapsın. Onu da koyduk. Koyabildik yani. Bakayım. Bir de minik bebeğimiz vardı değil mi? Ay çocuğu düşürmeyelim. Çok iyi. Ama onlar orada eğlensinler arkadaşlar. Anneler babalar da rahat rahat alışverişini yapsın. İlk dükkan neymiş? Bu ne? He, karnı aç. Tam karnı acıkınca gelir buna. Önce market alışverişini yapalım. Organik diyor. Tamam. Annesi. Gel gel. Dur. Şimdi bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane bu. Aa, sığmadı ona. Bir tane de reçel.
Hı?
Ekmek yok mu ya? Ekmek de lazım bize. Şu kaç kilo geliyor? Hmm, üç kilo geliyor. Tam bu üç kilo gelen şeyden de bir tane lahanadan. Bir de ekmek. Tamam. Aa, sığmadı. Şuna koyalım ekmeği de. Bunları bize şeyle gö- servisle gönderir misin? Lütfen rica ediyorum. Ay makarna da lazım, dur. Bunları bize servisle gönderir misin abicim? Çünkü ben elimle taşıyamam şu anda. Düdük çıktı.
Hı?
Anneciğim.
Hı?
<laughs> Çok minnoş. Yan tarafa gelelim. Burada mağaza var.
Hı?
Buradan yeni elbiseler alabiliriz.
Hı?
Kapat bakayım. Şunu dene. Yakıştı mı bakalım? <gasps> Çok güzel çiçekli bir elbise. Bir de bunu dene. Dondurmalı mı bu? Bakayım. Aa, tekneli. Bu da çok güzel. Şunu dener misin? Ay çok minnoş oldun kız. Altına bunu. Bakayım üstüne tişört var mı? Şu tişört mü var? Şunu dene. Bu da yakıştı. Anneye her şey yakışıyor zaten. Aa, bu erkek kıyafeti herhalde. Şapkayı da dene. Bence en güzeli şu çiçekli elbiseydi arkadaşlar. Ben onu çok beğendim. Bu arada bunları yerlere atmayalım. Çalışan ablalara yazık, yorulmasınlar. Şu elbiseyi alacağım ben. Aa, bu çok güzel. Tamam tamam, bu olsun. Bak bir de bu çantayı alalım. Şapka yakışmadı sanki. Ay bu daha bir minnoş olmuş.
Bakayım. Ay bu da çok yakışmış. Tamam otur bir dakika, ben burayı toplayayım. Ablalara yardımcı olmak için arkadaşlar çalışanlara e, çok iyi davranmamız lazım. Şunu mu şey yapsak? Bakayım hangi çanta yakıştı arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Pembe yakıştı değil mi? Pembe olsun. Şapka da mor şapka olsun. Tamam, buradan çıkıyoruz. Sırada ne var? Çocuklar parkta eğleniyorlar. Ay bir yere muz kabuğu atmış. Ay harika bir limonata var şurada. <gasps> Çok güzel görünüyor. Merhabalar. Ben çocuklarımı beklerken bir tane e, portakal suyu ve şey istiyorum. Hmm, pasta istiyorum. Pastasını yedi arkadaşlar. Bu da portakal suyu. Afiyet olsun. Bu da parası, buyurun. Teşekkür ederim. Bir fincan da çay alabilir miyim lütfen? Tabii ki alabilirsiniz. Ay çok güzeldi ya. Bayıldım. Dur size yardım edeyim. Gıdı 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 gıdı. Etrafı da süpürdük arkadaşlar. Buradan da çıkabiliriz. Ay biri yine yere muz kabuğu atmış. Ah yaramaz çocuklar. Arkadaşlar orada çocuklar çok eğlendiği için biraz da buraya getireceğim onları. Burada zebra ile zürafaya binsinler. Biraz onlara buradan oyuncak alacağım. Şimdi başka bir yere gidiyorum. Kuaföre gidiyorum. Ah ah, annenin saçlarını nasıl yapsak? Önce şapkayı çıkartalım. Şapkamız şurada dursun bir. Çantamızı da bırakalım. Birazcık keselim saçından. Aha ne minnoş oldu. Aa çok yakıştı. Ay bu hiç güzel değil. Bu da güzel. Bu da fena değil. Daha uzun bir saç modeli yok mu ya? Tamam bu olsun arkadaşlar ama rengi bu olmasın. Bu da saç şeklini değiştiriyormuş. Bu model olsun ama rengini ne değiştiriyor onu bilmiyorum. Bize renk lazım. Heh. Tamam, annemizi sarı saçlı, hatta kızıl saçlı yapalım. Evet. Ay çok yakıştı. Çok beğendim. Bu da cilt rengi mi? Evet, cilt rengi de böyle olsun. Hatta cilt rengi bembeyaz olsun, bir dakika. Evet, aynen böyle.
Şurada saçlarını fış fış yıkayalım. Bence çok güzel oldu. Babalarının da saçlarını, bıyıklarını değiştirelim.
Ha?
Çünkü çok uzun bıyıkları var babasının. Kes. Sa! Çok komikti o bıyık. Sakal. Upuzun bir sakal. Bıyık olsun. Saçını da değiştirelim dur. Aa, böyle olsun. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bunu da rengini değiştirelim. Yaşlı oldu resmen. Sapsarı. Tamam, bu da kızıl olsun.
Ha?
Kızıl adam ve kızıl kadın oldular. Çok yakıştılar bence. Bir mavi gözlü, bir yeşil gözlü. Yanda ne var? Burada çocuk kıyafetleri var ama önce çocuklara bir sürpriz yapmak istiyorum ben. Çocuklar, sürprize hazır mısınız? Evet, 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 evet. Şimdi ne oyuncak isterseniz alabilirsiniz, serbest ama herkes sadece bir oyuncak alacak. Bu ne biçim bebek? Kanatları var. Bak böyle bir polis arabası var. Böyle bir kamyon var. Dur bir kamyonu yere koyalım. O da zıplıyor. Döküyor üzerinin içindeki şeyleri. Böyle bir helikopter var. Böyle bir tane prens var. Bir tane de prenses var. Ben prensesi istiyorum. Al. Prenses senin. Ben de polis arabasını isterim. Al, bu da senin kuzucuk. Bebek ne ister? Bak bence bebeğe ben şuradaki uzaylı aletini alayım arkadaşlar. Bak bunu bence bebek bayılır. Ay, müzik aletleri de çok minnoş. Tamam, bu oyuncak da bebeğin arkadaşlar. Tren de varmış. Ama bu ses çıkarmıyor. Çıkartıyor. Hareket etmiyor. Bak bu böyle. Çok güzel oyuncaklarınız oldu. Çok beğendim arkadaşlar oyuncakları. Hatta şuna hediye paketi yapabiliyor musun bize? Tam bebeğimin hediye paketi bu. Sen taşı abisi. Kızımınki bu. Oğlumunki de bu. Tamam, çocukların hediyesi tamam. Şimdi onlara bir de kıyafet alacağız arkadaşlar. Ay, kız için çok minnoş kıyafetler var. Bebiş için de öyle. Gel bakalım. Şimdi sana şu pembe kalpliği çok yakıştırdım. <gasps> Gerçekten çok yakıştı. Oğluşuma da bu yeşil şort. Üstüne de şu. Ah, çok yakıştı. Bir de bu şapka. Hmm, çok güzel. Kızıma da bu şapka. Bebişe biberon. Al. Bir de Şu havuçlu kıyafeti alalım. Ay çok minnoş oldu arkadaşlar. Çok beğendim. Kıza bu şapka da çok yakışır. Bir de bu böyle lale şapka var. Ay çok tatlı. Dağıtmayalım etrafı yine. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Bebeğe başka ne var? Şu çıngırak var bak. Heh, al ondan oyna sen kuzucuk. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Bana bol bol kalp gönderin. Çünkü onlar kalbi çok seviyorlar. Beğenilerinizi atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Aldıklarınızı buna koyun çocuklar. Koy hediyeleri koy. Koyamadık. Dur şu oyuncağı koyalım bari. Bekle dur. Heh. Al abisi bunu eline. Bay bay arkadaşlar.